Sıradan bir gece olacağını sanıyordum. Tung. Ve yine Tung Tung. Tung Tung Sahur geliyor. 3 vuruştan sonra cevap vermezsen gelirmiş. Şafaktan önce dışarı çıkmalısın, yoksa o içeri girecek. Evet, geçelim. Rusçam iyiymiş. Aa, uyuduğumu görüyor lan. Vay seni çakal. Dışarıdan izliyor. Evet diyor, her zamanki gibi yatağa giriyorsun ama aniden uzaklardan bir yerden bir ses duyuyorsun. Tung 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 sahur gelmiş. Cevap vermezsen gelir diyorlar. 3 deneme hakkı veriyor. Her seferinde ses farklı bir yerden gelecektir. Sesin kaynağını bulun ve zamanında müdahale edin. 3 kere cevap vermezsen içeri girecek. Tamam, devam et. Hadi gidelim. Bir dakika lan, bir dakika, bir dakika. El feneri var. Bir dakika bunu. Ay senin ben. Hadi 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 hemen. Bir dakika. Işıkları yakalım ya. Tüm ışıkları yak. Nereden geleceğini bilemez. Tamam. Yukarıda. Oğlum niye biz çıktık? Sıkıştım. Ha, koşabiliyormuşum. Oğlum koşmaya bassın. Oynama lan ışıkla. Uy, kritik. Anasını ağlattım orospu. Yakalandın. Bu defa yapacağım oğlum. Bu defa kendime güveniyorum. Oğlum nasıl yanlışlık bastım. Abi sen ne yapıyorsun, gözünü seveyim. Hemen tüm ışıkları açalım. Arkamdaymış. Tüm sesli makineleri çalıştır. Ben onu korkutmazsam bana da... Bak bak şimdi yukarıdan bir ses.
Işıkla oynama lan, kapıya sıkıştım. Oğlum.
Yeter lan yeter! Yeter!
Evet arkadaşlar, sıradaki Tung Tung Sahur oyununa geçtik. Tamamdır. Şimdi biz 10 tane bundan bulmamız gerekiyor. Böyle kaçıyoruz. 3 tane de canımız var. Oğlum ilk oyun neydi ya? İlk kritik yaptım. Üçüncüde adam beni yakaladı. Bir tane de bulamadık. İki tane buldum lan dedim, bir tane de bulamadık. Şimdi gelecek Tung Tung Sahur. Hemen biraz yavaşlayalım. Enerjimiz bitiyordu. Evet, bir tane daha bulduk. Güzel. Tung Tung Sahur hala ortalarda yok. Nedenini de bilmiyorum. Geliyor geliyor. Bak bak nasıl da yaylana yaylana geliyor koçum benim. Gitti mi lan o? Vallahi gitti. Al hemen geri dön geri dön, o birisini de almamız gerekiyor bizim. Hemen hemen hemen, orada bir tane daha vardı. Onu da alalım. Hadi koçum benim, bunu da al. Son 4 tane kaldı. Hadi onları da bulursak bu oyunu bitiyor. Oğlum bu oyun bayağı çabuk bitti lan. Güzel. 3 tane. Bu taraftan hiç gitmedim. Ve şu taraflara bakalım. Oh iyi, bir tane de bu tarafta var. Güzel. 2 tane kaldı.
Oğlum arkamda. Arkamda hemen dön dön. Enerji bitti. Ulaşıyor, ulaşıyor, ulaşıyor. Oh, son anda kaçabildik. Geri niye dönüyorum? Çünkü belki buralarda bir iki tane de olur. Bence. Son bir tane kaldı. Arkamda, arkamda, arkamda. Buraya hiç gelmemişti. Kurtuldum lan ben bundan kolayca. Kaç kaç. Yakalayamıyor ki. O sopa buldum, güzel. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Uy.
Yeah, boy.
Mük. Sopayla patlatabiliyoruz, güzel. Oğlum bir sonuncunu ver, bir bitirelim ya bu oyunu.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Senin ben tung tung. Oğlum sonunda buldum lan. Sopalayım.
5 minutes later.
Gel koltuğuma.